Hey, dinle beni bir bak. Kitle beni bi tat. Siz de yeni bi tank kiralayıp da savaşa dahil olun. Kelle koltuk imtihan. Kulak asmıyorum be ben boş seslere. Sanma dinliyorum ve koş derslere. Hep boş derler bu ortam coolsa. Köşene çekilmelisin durum buysa. Durulduysa piyasa yerde kalmışın. Rapin güzel ortama renk de katmışın. Pek de safmışın evlat. Rhyme'ım Katil A K A Kelle Avcısı. Çekiyoruz ölümüne sancılar. Çünkü yaşamanın acı utancı var. Bugün milletimiz üç maymundan hallice moruk. Körü körüne hep kralcılar. Özgüven eksikliği boşver demiştim. Rap bokunda kendini koş ve geliştir. Yok yere gezdim ben birçok şehri. Şimdi kayıttayım, çok şey değişti.